CHP İl Örgütü tarafından eğitim için hazırız konulu bir basın açıklaması gerçekleştirildi. CHP İl Başkanı Recep Taşel, pandemi döneminde yaşanan eğitim sorunlarına dikkat çekti. İktidarın eğitim alanındaki eşitsizliklerinin daha da derinleştiğini vurgulayan Taşel, CHP olarak sorunları çözmeye talibiz diye konuştu.
Yetersizlikler nedeniyle eğitimin tüm paydaşlarında derin kaygılar ortaya çıkmıştır.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin talimatıyla 81 ilde eş zamanlı eğitim için hazırız konulu açıklama yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl binasında düzenlenen açıklamayı İl Başkanı Recep Taşel yaptı. Açıklamaya Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Jale Nur Süllü, İl Kadın Kolları Başkanı Fikriye Söğütlü ve İl Gençlik Kolları Başkanı Cem Diler de katıldı. İl Başkanı Recep Taşel, eğitimde birçok sorunun var olduğunu belirterek pandemi döneminde eğitimdeki eşitsizliklerin daha da arttığına dikkat çekti.
Tek adam rejiminin ülkemizi içine soktuğu çok yönlü krizin ağır sonuçlarını yaşadığımız alanların başında eğitim gelmektedir. 19 yıllık AKP iktidarı süresince liyakattan uzak, ideolojik saiklerle yapboz haline döndürülen eğitim sistemimizin yapısal sorunları, iktidarın yönetemediği Covid-19 salgını süresince daha da derinleşmiş ve iyice gün yüzüne çıkmış durumdadır.
Eğitim alanındaki sorunları çözmeye talip olduklarını belirten Taşel, partimiz ve belediyelerimiz bunun için harekete geçmeye hazırdır dedi.
Biz çocuklarımızın eğitimi için bu ihtiyacı karşılamaya hazırız. Gerekli sayıda derslik ve okulu ihtiyaç duyulan yerlerde belediyelerimiz eliyle inşa etmeye hazırız. Arsa gösterildiği anda belediyelerimiz gerekli çalışmayı başlatacak ve en kısa sürede ihtiyaç duyan derslikleri eğitim ve öğretime hazır hale getirecektir. Aynı şekilde tamirata ve onarıma ihtiyaç duyulan derslik ve okullar için de partimiz ve belediyelerimiz harekete geçmeye hazırdır. Eşit ve adil bir eğitim sistemini inşa edeceğiz. O gün gelene kadar imkanlarımız doğrultusunda çocuklarımızın eğitimi için elimizi taşın altına koymaya hazırız. Biz hazırız. Geleceğimizi karanlıktan kurtaracağız.